Tarihimizin en uygunsuz yılbaşı gecesine hazırlanıyoruz yani sayenizde.
Sayemizde.
Tatlım pardon ama abimlerin son dakika kararıyla öz hakikiye dönen çakma evlilikleri senin karınla uygunsuz. Yani teknik olarak uygunlu vaziyette basılman. Yengemin teoride senin için abimle evlenmesi falan derken iki bin on dokuzu komple yaktık bence. iki bin yirmide aile boyu balataları yakmamızdan korkuyorum ben. Ay acaba yol yakınken hiç girmesek mi biz? Geri mi dönsek iki bin on dokuza?
iki bin on dokuzda hiç mi iyi bir şey olmadı yani?
Ay yok bırak iki bin on dokuzu ya. At çöpe gitsin o neydi ya? Ya zaten baksana doğru düzgün bir program bile yapılmadı.
Normalde hep yapardınız değil mi?
Odun kere odundan mı? Odun kere odun. Ama Nedim Su yani iki bin on dokuzun tek güzel yanı senin ayağa kalkmandı. Ay yerim ben seni ya. Senin bu çocukluğundan beri ilk yılbaşı gecen sayılır değil mi? Bizim bayağı böyle coş coş falan yapmamız lazımdı.
Merak etme. Coş Coş'u iki bin yirmide yapacağız.
Ay ben neredeyse iki bin yirmiye giremeyeceğiz diye düşünmüştüm.
Ay bir gece kafam bozuk diye kankimde kalayım dedim. Annem hastanelik oldu. Sabah gözümü açar açmaz annemin odasına koştum. Ama annem çoktan iyileşmiş, gezmelere bile gitmiş. Kesin yılbaşı alışverişi dedim. Ama anne kuşun elleri boş.
Aa, anne kuş böyle bir ayrıntıyı atlar mı benim bir tanem? Hediyelerimiz yılbaşı yemeğinden sonra.
Hı? Çakma evliler de geldi işte. Hikayenizi dinlemek isterdim beybiler ama çıkmam gereken çok büyük bir yılbaşı alışverişi var. O yüzden sorry. Ha bu arada görümcen olarak sana bozuğum. Ne o öyle anneme entrika falan? Entrika ne ya? Gelin değil mi işte anne, görüyorsun değil mi? Çakma makma ama yapıyor işte gelinliğini. Yılan ya, vallahi yılan. Ay hadi ama yeni bir yıl geliyor ya. Daha buzlar eriyecek mutlu kalabalık bir Karaçay ailesi olacağız biz. Hadi, hadi herkes toplaşsın. iki bin on dokuzun son selfie'leri bunlar. Hadi Nedim sen de geç.
Damla.
Ya takipçilerim bekliyor, post atacağım daha. Anne kuşum sen de gel. Gel, hadi. E tabii aile reisi olmadan olur mu? Baba. Ay kal geldi adama. Hadi hadi gel. iki bin on dokuza veda fotoğrafı çekiyoruz. Hadi gel.
Ay kolum da yetişmiyor. Selfie çubuğum yukarıda kaldı. Ben, ben çekerim. İşte Karaçay mutlu aile pozu.
Ben niye arıyorum lan? O arasın. O arasın.
Arama sen arama. Arama. Ama sen kiminle dans ettiğini anlamadın tatlım. Benim minnoş tatlı takipçilerim, hazır olun. Sizi çılgın ve çok eğlenceli bir partiye götüreceğim. Hem de İstanbul'un en gözde mekanı Fanfan'da. Bu gece büyük coşacağız değil mi Meriçka?
Ayıpsın.
O zaman bas gaza ve eğlence başlasın. Bakalım şimdi de bir şey yapmadan durabilecek misin Civan Bey?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nereye birader?
İçeri sakıncası mı var?
Damsız almıyoruz, giremezsin.
Kardeşim ben bir arkadaş alacağım, çıkacağım.
Kimi alacaksın?
Damla Karaçay.
Damla Hanım'ın seninle ne işi olur lan? Yürü git.
Arkadaşım ben Damla Hanım'ın şoförüyüm. Hanımefendiyi alacağım, çıkacağım burada.
Ha, baştan söylesene kardeşim ya. Tamam geç.
Pardon kardeşim, kusura bak. Kusura bak. Damla!
Aa, Sen nereden çıktın?
Hadi yürü.
Ay ne yürü ya? Ben daha yeni eğlenmeye başladım.
Gidiyoruz dedim sana, uzatma hadi.
Civan kolumu acıtıyorsun.
Bıraksana kızı. Eşkıya mısın oğlum sen? Şoför parçasına bak.
Civan.
Eşkıyayım lan. Ne yapacaksın? Ha?
Arkadaşım. Efendi gibi yürü git. Damla bizimle kalıyor. Nokta.
Öyle mi?
Civan.
Gel al lan Damla'yı, nasıl alacağım peki? Hadi Allah.
Civan yapma Meriç. Tamam.
Hem seni nasıl içeri aldılar ha? Şoför değil misin oğlum sen?
Civan. Meriç.
Anca kapımızdaki it olursun sen.
Tamam Civan.
Haddini bil.
Civan. Civan.
Vallahi ben haddimi bilmiyorum da. Ben çok iyi had bildiriyorum.
Civan!
Ne yapıyorsun lan?
Civan! Civan!
Atın beni dışarı.
Civan! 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 Durun! Durun yapmayın! Durun!
Damla Hanım, arkadaşınıza kafa atınca...
Durun dedim.
Tamam kusura bakmayın. Bırak oğlum bırak. Gel.
Civan! Civan! Civan iyi misin?
Sana ne oluyor be? Hallediyordum ben.
Gördük nasıl hallettiğini.
Ulan bu ne labalelik? Ağzın içine düşecekti be.
Sana ne ya? He? Sana ne?
Damla hadi yürü, hadi.
Ha bir dakika. Sen, sen beni kıskandın mı az önce? He? O yüzden mi öyle ortalığı dağıttın, Jackie Chan triplerine girdin? He?
Damla bak beni sinirlen. Baban aradı, bir terapi işimine varmış, hadi. Hadi.
Ne terapisi ya?
Ne bileyim ben.
Efendim? Ne?
Evimin tam orta yerinde kocaman bir sır. Şimdi o sır örtüsü aralandı. Aralandı ama korkuyorum be oğlum. O sır perdesini elimle çekip attığımda altından daha fazlası çıkacak diye ödüm kopuyor be oğlum.
Kızım, kızım.
Baba, baba abim nerede?
İyi. İyi canım benim.
Nerede, ben abimi görmek istiyorum.
Göreceksin. İyi. İyi kızım. İyi. Yok bir şey.
Ben abimi görmek istiyorum.
Tamam. Tamam kızım. Tamam, göreceksin.
Kız abla, ne oldu? Isıtabildin mi kocanın ellerini? Sahte gelin. Üstünü sıkı sıkı örtseydin.
Bu halde bile bunları mı söylüyorsun sen? İçeride gencecik bir çocuk ölümle savaşıyor şu an. Sen, sen nasıl bir insansın?
Ay ablam ne oldu ya? Ha? Niye üzüldün sen bu kadar? Ya sen nerede zavallı hasta görsen yapışmıyor musun zaten? Niye üzüldün?
Bırak ya.
Abla.
Abi, abi neden? Neden benim hakkım hiç almıyor abi? Anne, anne abime bir şey olursa ne yaparım?
İyi olacak kızım abi. Merak etme. Bir yolunu bulacağız. Her şeyi yoluna koyacağız. Şayet aile olmayı becerebilirsek her şeyin üstesinden gelebileceğiz. Geleceğiz. Geleceğiz bir tanem. Her şeyin üstesinden geleceğiz.
Oğlumun durumu iyi mi doktor bey?
Abim nasıl, durumu iyi mi?
İlk kırk sekiz saat bizim için çok önemli. Müşahede altında tutacağız, gözlemleyeceğiz ve bekleyeceğiz. Daha evvelinde size net bir bilgi vermem mümkün değil. Ayrıca sizden burada beklememenizi rica edeceğim. Çünkü bu kalabalık ona fayda sağlamıyor. Aksine bizim işimizi zorlaştırıyor. Eve gidin, dinlenin. Merak etmeyin, Cenk Bey bize emanet.
Doktor bey, içeriye girebilir miyim? Ben oğlumun yanında olmak istiyorum.
Lütfen izin verin, girelim içeriye.
Az önce sizden birini içeri almıştık ziyaret için ama...
Neyse, yarın her şey yolunda giderse normal odaya alacağız. O zaman ziyaret edersiniz. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey.
Sağ olun. Ya tabii siz bilmiyorsunuz, yoktunuz burada. Ablam müstakbel çakma kocasını ziyaret etti. Yaklaşık böyle kırk beş elli dakikaya yakın hasret giderdiler içeride beraber. O yüzden siz şimdi giremiyorsunuz içeriye.
Cenk bu haldeyken istersen zorlama beni.
Ay ablam ben kötü bir şey mi dedim?
Herkes eve. Hadi. Herkes eve. Ben buradayım.
Agah, ben gitmek istemiyorum. En azından uyandığında oğlumun yanında olmak istiyorum.
Herkes eve dedim Şeniz. Eve.
Agah, ben de kalmak istiyorum. Bırak oğlumla kalayım.
Şeniz, arabaya bin, eve dön.
Anne. Hadi. Hadi. Hadi.
Nedim nerede lan?
Bilmiyorum Agah Bey, ben de onu bekliyorum.
Gözlerim yollarda kaldı. Rabbim şifa versin. Çok geçmiş olsun Şeniz Hanım. Geçmiş olsun.
Söyle Şeniz.
Agah, uyandı mı? Kendine geldi mi?
Henüz değil.
Tamam, ben de geliyorum o zaman birazdan.
Gerek yok. Yarın normal odaya alacaklar. İhtiyacım olduğunda ararım seni.
Abim uyanmış mı?
Henüz değil. Abi uyandığında ne yapacağız biz Damla?
O ne demek?
Babam bütün bu duyduklarından sonra abine rahat verir mi dersin?
Keşke abim susmasaymış, keşke anlatsaymış.
Keşke, keşke ama abin o zaman sekiz yaşındaydı. Daha çocuktu. Çocuk aklıyla söyleyememiş demek ki. Nasıl oldu hala aklım almıyor.
Asıl bundan sonra ne yapacağız? Biz bu yarayı nasıl saracağız? Bilemiyorum.
Neden hiç kimseye bir şey söylememiş? Neden Nedim de abim de susmuş? Neden?
Abin için kolay mı sanıyorsun? Daha kendi bile kabullenememişken korkmuş, utanmış, pişman olmuş belli ki. O yüzden bunca zaman Nedim'den uzak durmuş. Düşünsene, onca yıl bu vicdan azabıyla yaşamış. Yaşadı. Ama dayanamadı. Dayanamayınca da kendini öldürmeye kalktı. Allah'ım ne olur. Ne olur kapansın artık bu konu. Yoksa baban abinin gözünün yaşına bakmaz. Hele söz konusu Nedim olunca.
Nasıl yani? Babam yapar mı öyle bir şey?
Geçmişi unutup bir aile olamazsak, işte o zaman abin dağılır. Hepimiz dağılırız. Karaçaylar dağılır. Bir daha toparlanmamak üzere. Ama eğer bu konuyu kapatabilirsek, işte o zaman yeniden bir aile oluruz. Olabiliriz.
Böyle mi olmasını istiyorsun? Ben istemiyorum böyle olmasını. Bu masayı böyle görmek istemiyorum. Aile olmak her zaman mutlu olmak demek değil ki. Asıl zor zamanlarda bir arada olabilmek demek. Her şeye rağmen birbirine tutunmak, affetmek demek. Bizim birbirimizden başka kimimiz var ki? Ben ailemizin dağılmasını, parçalanmasını istemiyorum.
Senin elinde. Ya bu masayı dağıtacaksın ya da bu fotoğraftaki gibi bir aile olacağız. Senin elinde.
Ah, Agah'cığım. Normal odayı almışlar. Atlattık değil mi?
Baba, abim iyi. Değil mi?
İyi kızım. İyi. Merak etme. İyi olacak.
Babam, sen hiç iyi gözükmüyorsun. Yani abim uyandığında seni böyle görmesin. Bak annemle biz buradayız. Sen eve gitsen, biraz dinlensen.
Damla haklı. Agah'cığım bizim sana da ihtiyacımız var.
İyiyim ben kızım, iyiyim. Hem şimdi istesem de bırakıp gidemem zaten. Hadi sen gir içeri abini gör. Hadi kızım.
Gerçekten mi Civan ya? Gerçekten mi?
Vallahi hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değilmiş be abi. Vallahi ben o köşke ilk adımımı attığımda ne dedim biliyor musun? Ulan dedim ne şanslı insanlar be. Bunlar dedim nasıl mutludur şimdi. Oh. Para, pul, ihtişam. Dert yok, tasa yok. Böyle her yer ışıl ışıl. Ama işte öyle her gördüğüne inanıp aldanmamak lazımmış. Demek ki...
Dışarıdan aydınlık görünen başkasının karanlığı olabiliyormuş. Değil mi? Ben, ben yıllarca o karanlığın içinde yaşadım Civan. Yaşamak denir mi buna?
Abi ben ne diyeyim ki şimdi? İyi dayanmışım vallahi. Helal olsun be abi. Ya ben de böyle yarana basar gibi. Bırakalım artık bunları ya. Bak iyisin, ayaktasın. Abi. Artık seni hiçbir şey yıkamaz.